Merhaba, ben Defne. Delta VN grubun sanal çalışanıyım. Bu videoda rafinerilerdeki Delayed Coker ünitesi ve Delta Vana Otomasyon'un ürün portföyünde bulunan IMI markalı çift diskli vanalardan söz edeceğim. Delayed Coker, Türkçesiyle ağırlaştırılmış koklaştırma ünitesi, ham petrolün ağır ve viskoz bileşenlerini daha hafif ve ticari olarak değerli ürünlere dönüştüren bir rafineri işlemidir. Koklaştırma, ağır hidrokarbonları termal olarak parçalayarak daha hafif fraksiyonlara ayırmayı amaçlar. Bu genellikle gaz yağı, nafta ve koklaşmış karbon ürünlerini içerir. Hadi gelin birlikte geciktirilmiş koklaştırma ünitesinde kullanılan sistemler ve beklenen temel özelliklere kısaca bir göz atalım. Gecikmeli koklaştırma ünitesi, karmaşık bir işlem olduğundan bir kontrol sistemi gereklidir. Ünitede yeterli ısıyı üretebilecek ve fırının içindeki sıcaklığı istenen seviyede tutabilecek bir ısıtma sistemi bulunmalıdır. Koklaştırma işlemi sonrasında koklaştırma ürünlerinin soğutulması ve stabilize edilmesi gerekmektedir. Uygun soğutma ortamını sağlayabilmeli ve buharlaşmayı önlemek için etkili bir şekilde çalışabilecek söndürme sistemi gereklidir. Koklaştırma ürünleri fırından diğer ünitelere veya depolama tanklarına taşınmalıdır. Ünitede yüksek sıcaklık ve basınç koşullarına dayanıklı olmalı ve sızdırmazlık sağlayan transfer hatları bulunmalıdır. Fırından çıkmış kokun kesme bıçakları veya benzeri bir mekanizmayla etkili şekilde kesilecek kok kesme sistemi ünitede olmalıdır. Kokun fırından güvenli bir şekilde çıkarılması için BUD veya TUD gibi cihazlar kullanılır. Bu cihazlar, kokun basınç ve sıcaklık koşullarına dayanıklı olmalı, güvenli bir şekilde çalışmalı ve kokun tahliyesini kolaylaştırmalıdır. Karmaşık, güvenlik gereksinimleri yüksek ve zorlu bir termal prosese sahip olan geciktirilmiş koklaştırma ünitesinde kullanılan enstrümanların, güvenli ve verimli bir şekilde çalışabilmesi için belirli özelliklere sahip olması gereklidir. Delta Vana Otomasyon'un distribütörü olduğu IMI Z&J, büyük çaplı vanaların üretiminde 135 yıldan fazla deneyime sahiptir. Dünya çapında akışkan katalitik kırma ve etilen gibi ciddi rafinat ve petrokimya uygulamalarında binlerce çift diskli kurulum gerçekleştirmiştir. IMI'nin gecikmeli koklaştırma süresindeki derin uzmanlık ve deneyimi, bu karmaşık ve zorlu uygulama için en sağlam, güvenli ve uygun maliyetli çözümü tasarlamayı sağlar. IMI uzmanlığında üretilen Bottom Unhiding Device ve Top Unhiding Device geciktirilmiş koklaştırma sisteminin en kritik parçaları olarak tasarlanmıştır. Prosesin gerektirdiği basınç ve sıcaklık koşullarına dayanıklıdır, yüksek güvenle kokun tahliyesini kolaylaştırır. Çift diskli yapısıyla tüm tasarımlar arasında en yüksek güvenlik seviyesini sağlar. Tek bir sürgülü vana ile karşılaştırıldığında çift diskli bir vana ultra düşük buhar tüketimi ve daha uzun kullanım ömrü avantaj sunar. Bu da çift diskli tasarımı otomatik kok tamburu açma için sadece en güvenli değil aynı zamanda en uygun maliyetli ve uzun ömürlü çözümdür.
135 yıllık deneyimle hayata geçirilen IMI ürünleriyle daha yakından tanışmak için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.